Bir zamanlar adı terörle anılan Gabar Dağı'nda petrol bulunduğu haberini 12 Aralık'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurmuştu. Şehit Astsubay Esma Çevik'in adının verildiği petrol sahasında şimdi heyecanlı bir bekleyiş var. Günde 5300 varil petrol çıkarılan alandaki rezervin değeri 12 milyar dolar toplamda. 24 saat aralıksız süren çalışmanın hedefi bölgede günde 25 bin varil petrol çıkarmak.
150 milyon net petrol rezervine sahip yeni bir saha keşfettik.
12 milyar dolarlık müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan vermişti. Gabar Dağı'ndaki rezerv için çalışmalar 7 gün 24 saat aralıksız devam ediyor.
Bu sahadaki rezervin değeri günümüz fiyatlarıyla yaklaşık 12 milyar dolara denk geliyor.
Yıllarca terörle anılan Şırnak Gabar Dağı artık petrolle gündemde. Burası 2019'da şehit olan bomba imha uzmanı Astsubay Esma Çevik'in adının verildiği petrol sahası. 2022 yılında karada yapılan en büyük 10 keşiften biri, rezerv değeri ise yaklaşık 12 milyar dolar.
Petrol bu. Yani görüyorsunuz. Türkiye'nin en kaliteli petrolü.
Terörden arındırılan bölgede silah sesleri yerine sondaj makinelerinin sesi yankılanıyor.
Sondaj faaliyetlerimize devam ettiğimiz full elektrikli kapasiteye sahip olan bir sondaj kulemiz var arkamızda. Şu andaki derinliğimiz ortalama 2700-2800 metre civarında.
2020'deki sismik çalışmalar sonrası petrol rezervi bulunan bölgedeki ilk kuyu 13 Eylül 2021'de faaliyete başladı. Şu an 5 kuyudan günlük 5300 varil petrol çıkarılıyor. Gelecek yıl hedefi ise yeni açılacak olan kuyularla birlikte günlük 25.000 varil petrol çıkarmak.
Çift vardiya çalışmaktadır bu lokasyonda. 24 saat boyunca sondaj faaliyetlerimize aralıksız devam etmekteyiz.